Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir trigonometri sorusu çözeceğiz. Hemen sorumuza geçelim. A B C dik üçgen, A B dik B C, A B'nin B C'ye dik olduğu, A D'nin D E'ye dik olduğu ve D B'nin beş, B C'nin on iki, A N'nin de yirmi altı santim olduğu verilmiş. Bir de verilen bir şey daha var. O da şuradaki B A C açısının alfa olduğu ve bizden istenen de kotanjant üç alfa değeri arkadaşlar. Soruya baktığımız zaman sanki bazı bölümler eksik verilmiş. Yani ben hani e, kotanjant üç alfayı parçalamaya çalışsam sıkıntı yaratır. Bir de burada bilinmeyen kenarlar var. Dikkatimi ilk çeken şey şu. beş, on iki. Hani D ile C'yi birleştirsem on üç olacak. Bir de burada yirmi altı var. yirmi altı ile on üçün yarısı. Yani on üçün iki katı, hani ikiye böldüğüm zaman on üç geliyor. Onun için hemen oradan yola koyuluyorum arkadaşlar. Öncelikle D ile C'yi birleştirelim hemen. D ile C'yi birleştirdiğim zaman beş, on iki, on üç üçgeninden arkadaşlar D C on üç birim gelecek arkadaşlar. Daha sonra yapacağım işlem de şu arkadaşlar. Oradan yine A D E üçgeni bir dik üçgen ve burası da yirmi altı. Eğer dik olan yerden karşı hipotenüse bir doğru çizersem ve bu doğru hipotenüsü iki eşit parçaya ayırırsa kendisi de buna eşit oluyor arkadaşlar. Hemen buradan bunu birleştiriyorum. Ve şunu görüyoruz şurada arkadaşlar. Burada bir muhteşem üçlü oluşuyor. Yani burası, burası ve bu kısım eşit oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi altıyı on üç, on üç ve on üç diye parçalayabiliriz. Burada arkadaşlar bir takım ikizkenar üçgenler geliyor. Bunlardan bir tanesi şu. Veya siyahla yazalım. Şurası da alfa olacaktır arkadaşlar. Sebebi şuradaki ikizkenarlık. İki tane iç açının toplamı kendine komşu olmayan dış açıya eşit. Şurası iki alfa gelecek. Aynı şekilde buradaki on üç ve buradaki on üçten dolayı arkadaşlar şuradaki alfamız, açımız da iki alfa olacak. Son olarak şunu görmemiz gerekiyor. A noktasındaki alfa açısıyla buradaki iki alfa açısının toplamı şuraya üç alfa olarak yansıyacak. Yani iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıya eşit demiştik. Şimdi buradan artık üç alfayı istiyordu. üç alfayı da dik üçgen içine düşürdüm. Artık bundan sonra kaçarı yok. Onu her türlü buluruz arkadaşlar. Kotanjant üç alfa eşittir diyorum. Kotanjant dik üçgende komşu dik kenar bölü karşı dik kenardı. Yani beş bölü on iki olarak sorumuzu sonucunu bulmuş olacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum arkadaşlar.